Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rubai mücerredi gördük. Rubai mücerredden sonra rubaiye mülhaklar altı bab bunları gördük. Şimdi üç bab göreceğiz. Bunlar da rubai mezit.
Hı.
Şimdi rubai mülhak neydi? Aynı hepsi dört harfli. Sadece vezin olarak benzediği için mülhak katılmış dedik. Şimdi normal hani sülasi mücerretten sonra sülasi mezidi gördük.
Aynen onu diyecektim.
Harf sayısı arttı ya.
Evet.
Şimdi rubai mezite geldik.
Hmm.
Bunlar da artacaklar yani.
Tabi bunlar artacaklar. Ve selâsetün. Üç bab. Neden? Minha. Minha'yı biz ekliyoruz. Yazmıyordur hocam sende.
Evet.
Sende yazıyor mu?
Ben de yazmıyor.
Tamam hocam yazalım hocam. Minha o otuz beş babtan üç bab. Niçindir? Lima zade ziyade olunanlar ale rubaiyil mücerredi rubai mücerred üzerine ziyade olanlar içindir. Yani üç bab rubai mücerred üzerine ziyade olanlar içindir. Ve bu rubai mücerred üzerine ziyade olunanlar ala nev'ayni iki nevidir. Şimdi bab söylemedi. Nevi neydi hocam mesela? Sülasi mezitler kaç neviydi? Üç neviydi değil mi?
Ha.
Bir harf ziyade olunanlar, iki harf ziyade olunanlar, üç
İki harf yazdılar, üç harf.
Üç harf.
harf ziyade olunanlar. Şimdi aynı taksimat yapacak.
Hmm.
Ala nev'ayni iki nevidir. Bu rubai mezitler iki nevidir. En nev'ul evvelu birinci nevi huve o nedir? Ma şol bir şeydir ki zide ziyade olundu fihi kendisine. Ne ziyade olundu? Harfun vahidun bir harf ziyade olundu. Ne üzerine? Ale rubai, rubai üzerine.
O en-nev'el evvel ve huve mi ve huve mi?
Vav'ı okumayalım. Hüve diyelim.
Ben çiziyorum şu an.
Hmm.
Ha, sil, çiz hocam. Ha. Yani birinci nevi neymiş? Rubai üzerine bir harf ziyade olanlar. Ve huve bu rubai üzerine bir harf ziyade olanlar da babun vahidun bir baptır. Bir bab. Veznuhu bu babın vezni nedir? Tefa'lele yetefa'lelu tefa'lulen tefa'lele yetefa'lelu tefa'lulendir. Mevzunuhu tefa'lele babının yani tedahrece babının mevzunu nedir? Tedahrace yetedahracu tedahrucen tedahrace yetedahracu tedahrucendir. Hocam kısaca şöyle sorayım. Bu babın alameti ne?
Hocam bu babın alameti T.
Değil mi?
Evet.
Dahrecenin evvellerine gelmiş, ta gelmiş. Bitti.
T gelmiş.
Başka bir şey yok yani.
İlk o rubai mücerretteki fa'lele gibi hocam.
Ha.
Yalın hali yani. Fa'lele yufa'lu zaten.
Ha. Dahrace yudahricu e, Dahraceten ve dihracendi.
Ve dihracendeki T hocam.
Neye geldi şimdi?
T.
Tedahrace, yetedahracu, tedahrucen. Zaten söylüyor. Ve alametuhu.
Şimdi hocam bu rubai mücerret olanların mezit hali.
Ha, bu rubai mezit.
Yani rubai mezit yani mücerret, sülasi mezitteki gibi tabii.
Ha. Aynen öyle. Ve alametuhu. Tedahrace babının alameti. Nedir? En yekûne olması ne? Mazihi. Mazisinin olması ne üzerine? Ala hamseti ahrufin. Beş harf üzerine. Ne sebebiyle? Biziyadeti ta'i, ta ziyadesi sebebiyle nereye? Fi evvelihi, evveline. Evveline. Şöyle dedim. Tedahrace babının alameti. Evveline ta ziyadesiyle mazisinin beş harf üzerine mebni olmasıdır. E çizmeye gerek yok değil mi hocam? Dahrace'nin evveline ta gelmiş, bitti.
Yok yok evet.
Ve binauhu tedahrace babının binası niçindir? Lil mudavaati. Mudavat içindir. Mudavat neydi hocam? Husuli eseri şey'i an taallukil fi'lil müteaddi. Yani
Müteaddinin alakalanmasından sonra bir şeyin eserinin meydana gelmesiydi.
heh, müte sonra değil, alakalanmasından dolayı
Müteaddin alakalanmasından dolayı
Müteaddi fiilin alakalanmasından dolayı bir şeyin eserinin meydana gelmesi.
bir şeyin eserinin, buna ne misalini vermiştik mesela? Ben camı kırdım, cam kırıldı.
keser züccacı.
Kesertü
Sonra iftial babından vardı.
Cemaatül ibülü
Heh, cemaatül ibile fectema'a zâlikel tilkel ibilu.
evet. Tilkeli
Tilkeli
Ben develeri topladım, develer de toplandı.
hemen toplandılar.
toplam.
Başka ne vardı? Böyle mudavat var mıydı başka?
Bu dava çok.
Müdavat vardı hocam. İlk, ilk iki şeyin o infiale yenfi'u infialen, ifteale yefte'u iftialen.
Tamam işte şey, tamam bunları söyledik. Cam misali, develeri toplama misali, başka var mıydı? Neyse.
Yok yok başka yok zaten.
Mesele anlaşıldı yani.
Hı hı.
Müdavat iki tane vardı hocam şu an işlediğimiz adı yani.
Tamam. Bu da üçüncüsü oldu.
Hı.
Peki bunun misali ne gibidir? Nahvu dahractul hacara fetedahrace zâlikel haceru. Dahractul hacara fetedahrace zâlikel haceru deki tedahrecedir. Fetedahrace yani tedahrecedir. Peki mana verelim. Dahractul hacara. Dahractu ben yuvarladım.
Çıkardım yok. Burada yuvarladım manası var ama.
Ha, yuvarladım. Neyi? El hacara taşı yuvarladım.
Taşı yuvarladım.
Fetedahrace yuvarlandı.
Hemen yuvarlandı.
Zâlikel haceru bu taş.
Bu taş.
Ben taşı yuvarladım. Taş da hemen yuvarlandı.
Hemen yuvarlandı.
Bitti. Bir bab bitti burada.
Yani dehraçtı. E, bu haraca
Fete
Haracı değil hocam.
çıkmak bak.
Dahraca. Haraca değil.
hocam fetedahraca neydi?
Çok aynı ya. Ha,
Ha?
Şey yuvarlandı mıydı? Fetede.
Dahracütü ben yuvarladım. Fetedahracı yuvarlandı. Mudavat hocam.
Hmm.
Yani yuvarlandı olması için birinin yuvarlaması lazım.
yuvarlaması lazım. İşte müteaddinin alakalanması lazım ki öbürünün sonucu hesabı.
Heh. Mudavat meydana gelsin. Tamam hocam burası.
Evet.
Tamam. Yani Rubai Mezid ne dedi? İki nevidir dedi. Birinci nevisi neydi? Ha, birinci nevi bir baptı. E, özelliği, alameti neydi? Kendisine bir harf ziyade olanlar. Alamet ne diyelim? Tedahrece babı. Evveline ta ziyadesiyle mazisinin beş harfli olmasıdır.
Evveline tam mazisini beş harfli o.
Binası ne içindir? Mudavat içindir. Mudavatın misali ne verdik? Dahractül hacara fetedahrace zâlikel haceru. Ben taşı yuvarladım, yuvarladım, taş da yuvarlandı. Bitti.
Hmm.
En-nev'u thani, ikinci nevi. Ne demişti? Rubai mezid iki nevidir.
İki neviydi.
Birinci nevisi kendisine bir harf ziyade olanlar. İkinci nevisi geldik. En-nev'u thani, ikinci nevi, oradaki vav'u da siliyoruz. Hüve. O nedir? Ma şol bir şeydir ki zide ziyade olundu fihi kendisine. Ne? Harfani. Harfani ne kelime hocam?
İki harf.
Ne kelime?
İki değil mi hocam harfane?
Yok, harfane
İki.
İki harf.
ne kelime?
İki harf yani.
Ziyade edilen mi?
O zaman adedi ne diyelim? Müfret, tesniye, cemi.
Tesniye.
Heh, harfun harfani ahruf.
He.
Harfani yani buraya gelir.
Harfun, harfane, yahruf mu hocam üçüncü?
Yahruf değil, ahruf.
Ehruf.
Harfun harfane.
Heh. Harfani iki harf ziyade olundu. Dönelim dersimize. Ne üzerine? Aler rubaiyi, rubai üzerine. İkinci nevi nedir? Rubai üzerine iki harf ziyade olunandır. Ve huve bu rubai üzerine iki harf ziyade olunan, yani rubai mezit ikinci nevi babani iki baptır. Babın babani ebvabı.
Yani birinci nevi bir bab, ikinci nevi iki bab mı oldu hocam?
Aynen öyle. Bab kelimesi hocam babun müfret, babani tesniye, ebvabun cemi.
Cemil.
Evet, el babul evvelu. Birinci bab. Neden olan birinci bab? Rubai mezidin ikinci nevisinin birinci babı. Vezni nedir? İnfeale yenfeilu. Yanlış oldu ya.
İnfeale mi? İf'alle mi?
İf'allele. İnfeale nereden çıktı? İf'allele yef'an lilu if'in lalen. İf'an lele yef'an lilu if'in lalendir. Mevzunuhu if'in lal babının mevzunu nedir? İhranceme yahrancimu ihrincamen ihranceme yahrancimu ihrincamendir.
Peki hocam şöyle sorayım o zaman size. Bu babın alameti ne? İbareye bakmadan bir çıkartın bakayım.
Hocam başında hemze var.
Yok yok.
Sen hocam, sen sonra söylersin. Sen söyle. Tamam.
Başında hemze yok mu hocam?
Soruyorum hocam. Alametini söyle, bildiğini söyle. Doğru veya yanlış bir şey demiyorum. Tamam, başında hemze var dedin.
Ee, şey var. Ve nun var hocam. Bir de lamel fiil iki defa tekrarlanmış. Hocam şey diyorum ben ya tamam e, e, nun ve lamel fiil iki defa tekrarlanmış, o değil mi?
Tamam. Sen ne diyorsun hocam?
Ben diyeyim hocam. İf anlele. Onu şey yapıyoruz. Evveline hemze. Aynel fiil ile lamel fiil arasına nun ve lamel fiil cinsinden bir harf ziyadesiyle. Öyle mi?
Yani üç harf mi ziyade ettin?
Üç etti sen.
Üç oldu yani.
<laughs> Üç oldu hocam.
Ben arttırdım abi.
Hocam sizin kaçırdığınız yer şu. Ha, geldi mi?
<laughs> Geldi geldi.
Söyle hocam.
<laughs> Abi dört e, hareket.
Bunun aslı ne olacak?
<laughs>
Aslı dört harfli.
Ah.
Peki hocam buradan dört harf asıl nasıl çıkar? Hocam dehrecenin vezni ne?
Dahraca.
Fealele değil mi?
Evet.
E, fealeleyi buraya uygula.
Fa.
Hangisi fazlaysa onlar zaittir.
If.
Yani elif nun. Hemze nun.
Şimdi oldu o iş.
Ha, fa'lele eliften oldu evet.
Bitti. Rubai mezitli şey, sülasi mezitli mücerret değil bu aslı. Bunun aslı ne?
Bu zaten ha?
Rubai mücerret. Aa, zaten dört altı aslı.
Fa'lele yufa'lelu fa'lele fa'lele.
E zaten bunun rubai mücerredi ne? Fealele.
Şöyle hocam.
Ha.
Harfleri hiç saymak akla gelmedi.
Vallahi ya.
<laughs>
Doğru, şimdi hocam biz Rubai Mücerret'in mezidini işliyoruz ya.
Biz fe faal üzerinden bakıyorsun abi, üç tane var üstünde.
Tamam, feale üzerinden bakacağız ama rubai üzerinden bakacağız.
Aynı. Aynen.
Tamam. Ve alametuhu. Bu ihranceme babının alameti nedir? En yekûne olması ne? Mâzihi, madisinin olması ne üzerine? Ala sitteti ahrufin. Altı harf üzerine. E ne sebebiyle? Ziyadetil hemzeti. Hemze ziyadesiyle nereye? Fi evvelihi evveline. Ve nuni nun ziyadesiyle nereye? Beynel ayni ve lamil ula. Birinci lamel fiili. Şimdi faalele dedik ya.
Hmm.
Şimdi faalele fe faal fiili. Ayın aynen fiili. E iki tane lam var değil mi? Rubai mücerred bu. Birincisi birinci lamel fiili. İkincisi ikinci lamel fiili. Yani mesela havkale üzerinden misal verelim.
Lamel fiili böldük yani.
Hocam o zaman ikinci de lamel fiil de en sondaki L mi oluyor?
Ha. Ha, aynen öyle.
Ha.
Burası faal fiili, aynen fiili, lamel fiili, birinci lamel fiili, ikinci lamel fiili.
Tamam, sağdan doğru aynı bu şekilde. Tamam.
Aynen öyle.
Tamam hocam, şimdi anlaşıldı.
Peki şöyle yazın. Havkale yuhavkale. Burada ikinci lamel fiili hangisi?
Yuhav Yine lu değil mi hocam?
Heh. Yani muzari tarifinin gelmesi bir şeyi değiştirmez.
Evet.
Biz mazisinden bakacağız.
Evet.
Tamam.
Toplanma.
Şimdi tamam. Peki ihranceme babının alameti. Evveline hemze aynen fiiliyle birinci lamel fiili arasına bir nun ziyadesiyle mazisinin altı harf üzerine mebni olmasıdır. Ve binauhu, bu ihranceme babının binası niçindir? Lil mudavaati eydan,
Aynı mudavat için diyor.
tedahrace babında olduğu gibi mudavat içindir. Bunun misali ne gibidir? Nahvu harcemtul ibile fahranceme tilkel ibil. Orayı da tilkeye çevirelim. Harcemtul, harcemtul ibile fahranceme tilkel ibilideki e, ihranceme gibidir. Fahranceme yani. Peki.
Bana verelim hocam.
Harcemtu ne mana?
Ben topladım.
Cemaatu. Cemaatu ne?
Topladım mı? Toplandı mı?
Ha? Cemaatu ben topladım değil mi?
Evet.
Harcemtu de ben topladım. Peki buradaki ben nereden çıkıyor?
Tü.
Ha.
Tüh.
Harcemtu ben topladım. Neyi? El ibile develeri. Fehranceme hemen toplandı. Tilkel ibilu bu develer hemen toplandı. İşte buradaki ihranceme mudavat içindir. Tamam hocam yani
Yani sadece mutavat demediği için başka bir şey de olma ihtimali var mı?
yok baktım şu an yok, görmedim ben. Tamam mı hocam burası?
Evet.
Bu bab da tamam. Yani bu babın e, e, alameti ne? Evveline hemze, aynel fiil ile birinci lamel fiil arasında nun ziyadesi masının altı harfli olmasıdır. Ve binası mudavat içindir. Bitti. Bu kadar basit yani. Bak ne oldu? Dört satırda, tam dört satırda, yani dört satır diyelim. Dört satırda bir bab bitti.
Harcemtü, şimdi biz e, cemaatü toplamaktı. Cema eyvallah. Burada harcemde mi toplamak manasında?
Tabii.
Harcem.
Hocam dil zengin.
Çok zengin abi.
Hocam, hocam devenin herhalde yani bilmiyorum da yüksek bir rakam elli mi altmış bin ne ismi var yani.
<laughs> Dört dört tane topluyoruz yani. Devenin.
Devenin.
Tabii hocam.
Yok deve. Vay be.
Hocam <laughs> yani bilmiyorum yani birden fazla zaten bildiğimiz cemel, ibil aklında olan bak ikisi de deve.
Kem.
Naka, dişi deve.
Ha.
Allah Allah.
Hocam bir dişi deve iki yaşındaki müsinne, tebi'a, hidane neyse artık.
Tebi'a.
Yani bizim Türkçemizdeki gibi anlatmak istediği şeye göre değişiyor o zaman bu iş yani.
Hocam bizim dilimiz yok, diller arasında gerçekten çok kısır.
Hani şu anki değil yani.
Mesela geldi dediğim zaman Türkçe'de kimin geldiği anlaşılmaz. Ama İngilizce desen anlaşılır. İngilizce'de bayan, işte erkek bunlar ayrıdır. Mesela Almanca'da yani Almancayı bilen bir adam Arapçayı kolay öğrenir veya Arapçayı kolay bilen bir adam Almancayı kolay öğrenir veya İngilizceyi. Çünkü ne? Dil yapısı aynı ama bizim şu anki dilimizde geldi dediğim bitti. Ama hüve dedin mi mesela, cae dedin mi ayrıdır, caet dedin mi ayrıdır. Cae dediğin zaman bir bayan erkek geldi. Caet dediğin zaman ve bir kişi.
Bir bayan gördüm. Yani.
Cae de bir kişi değil mi hocam?
Tabii.
O müzekker bir kişi, caet bir kişi müennes.
Aynen öyle. Ve mesela İngilizce, Almanca da bu şekildeymiş. Diğer dilleri bilmiyorum.
Ama bizde sadece geldi diyoruz ama kimin geldiği belli değil.
Geldi bitti. Bitti yani.
Ay.
Devam edelim.
Hocam şimdi buraya kadar iki nevi işledik. Ee, birinci nevi, ikinci nevi işledik hocam.
Evet. Birinci nevi bir harf ziyade olanlar tedahharaca. İkinci nevi iki harf ziyade olanlar ihrancebeyi gördük. İki baptı. Bir bapta göreceğiz, bitecek.
Birinci nevi bir bab, ikinci nevi iki bab mı hocam? Ha bir de onu işledim.
Aynen öyle.
Ha.
Tamam. El babu thani, ikinci bab.
Yani hocam bir sözünü Rubai Mücerret'ten daha çıktık, mezide girdik ama hala Rubai'deyiz.
Neden? Tabi tabi Rubai'deyiz.
Mülhaklar bitti şey tamam hocam.
Ha, Rubai mücerredi en başta gördük. Sonra mülhakları gördük. Rubai mülhaklar. Rubai mezide geldik. Rubai mezid iki nevidir dedik. Birinci nevisi bir harf ziyade olanlar tedahharace babı. İkinci nevi iki harf ziyade olanlar. Birincisi ihranca babı gördük. İkincisini de şimdi görüyoruz.
Bir de birinci nevi bir bab, ikinci nevi iki bab dedik.
Aynen öyle.
Hı.
El babı thani ikinci bab. Yani Rubai mezid kendisine iki harf ziyade olanların ikinci babı. Vezni nedir? İf'alelle yef'alillu if'illalen. İf'alelle yef'alillu if'illalendir. Mevzunuhu iqşa'arra yakşa'irru iqşi'raran. İqşa'arra yakşa'irru iqşi'rarandır. Ve alametu, alametini evet söyleyelim hocam. Hadi bakayım kim söyleyecek alametini?
En yakını şey.
Oraya ibareyi okuma.
Ha.
İbareyi okumadan söyle. Bakmadan söyle.
Hocam şimdi e, fe'alele'den şey yapalım. Hocam başında hemze var.
Tamam.
Bir de hocam bu iki tane lam elif gelmiş. Yani lamel fiilden iki tane var.
Tamam doğru. Alameti evveline hemze, sonra da lamel fiili cinsinden başka bir harf ziyade etmekle.
Ya.
Bizim veznimiz neydi? Fe'lele. Bir kere zaten iki tane lam olacak. Burada ne olmuş? Üçe çıkmış.
Lamil ula mı yoksa öbürü mü şimdi ben?
E sonuna geldiğine göre ikinci lamel fiili.
Lamel fiil ya. Evet.
İkinci lamel fiile gelen değil mi?
Ha.
Tamam.
Yine bir şeyler çıkardık.
<laughs>
Sayfayı çevirme fırsatı kalmazdı bakmaya orada.
Tamam. Ve alametuhu İkşi if'illal babı diyelim. İf'illal babının veya da ikşa'arra babının alameti nedir? Ennekûne olması. Ne? Mazi, madisinin olması. Ne üzerine? Ala sitteti ahrufin. Altı harf üzerine olması. Ne sebebiyle? Bi ziyadetil hemzeti, hemze ziyadesiyle. Nereye? Fi evvelihi, evveline hemze ziyadesiyle. Daha ne ziyade sebebiyle? Ve harfin ahara. Başka bir harf. Neden olduğu halde? Min cinsi lami fi'lihi thaniyeti. Şimdi hocam tek tek mana vereceğim ama ayrılmaz bu. Min cinsi cinsi. Lami fi'lihi lamel fiili. Öyle lamel fiili ki el-thaniyeti ikinci. Bütün okuyorum, böyle okuyacağız. Min cinsi lami fi'lihi thaniyeti. İkinci lamel fiili cinsinden olduğu halde başka bir harf ziyadesiyle nereye? Fi ahirihi sonuna. İkşa'arra babının alameti evveline hemze, sonuna da ikinci lamel fiili cinsinden başka bir harf ziyadesiyle mazisinin alt harf üzerine mebni olmasıdır. Ve binauhu ikinci babın ne ikinci babı? Yani İkşa'arra babı diyelim.
İkinci nevi. Ha, ikinci nevi.
İkşa'arra babının binası ne içindir? Li mübalağatil lazimi. Lazımın mübalağası içindir. Ya gerçekten bu babın binası lazımın mübalağası için midir? Evet. Lennehu şa'r. Yukalu denir. Ne denir? Kaş'ara cildur raculi. Kaş'ara cildur raculi denir. Ne zamanda? İzâ inteşara. Yani böyle ürpermekten tüyleri e, diken diken olduğu zaman diyelim. Anladın mı? Normal yani inteşara tüyleri diken diken olmak. Ama ürpermekten dolayı. İzâ inteşara tüyleri diken diken olduğu zaman, hatta doğru ne? Şa'ru cildihi adamın cildinin kılları. İzâ inteşara titrediği zaman, ürperdiği zaman ne? Şa'ru cildihi adamın cildinin kılları. Ya vücudumuzdaki bu kıllar böyle diken diken oluyor ya.
Evet.
Ha, o zaman ne denirmiş? Kaş'ara cildir raculi.
Kaş ara cildir racülü. Ha, böyle denirmiş.
Ha. Tamam. Yani izâ inteşara böyle e, ürpermekten tüyleri diken diken olmak demek.
Orada fi cümleti var. Şimdi o da buna dahil mi şimdi?
Tabi tabi hani ya hocam bunun benzerine aynı ihmarra babı vardı.
Tam da
Ha, aynı onun gibi şimdi devam ediyor ibare. Fil cümleti azlıkta. Yani adamın tüyleri az diken diken olduğu zaman ne denirmiş?
kaş ara cildir racülü.
Kaş'ara cildir raculi. Ve yukalu denir. Ne denir? İqşa'arra.
Cildur raculi, ikşa'arra cildur raculi denir. Ne zamanda? İzâ inteşara. Oraya bir elif koyalım. Sende yok olmaması lazım hocam.
İza ha.
İzâ'dan sonra bir elif daha. İnteşara. Sende var mı hocam?
Hemze var da şey yok hocam.
Tamam. İzâ inteşara şa'ru cildihi.
Teşara.
Adamın cildinin kılları ürperdiği zaman, diken diken olduğu zaman mübalağaten, mübalağalı bir şekilde. Yani adamın vücudunun kılları böyle aşırı dimdik olmuş yani artık böyle diken gibi. Diğerinde böyle e, bir diklendi ama böyle hafif yatık böyle.
Ha.
Tam dik değil. Yani az bir şekilde tüyleri ürperdiği zaman kaş'ara cildir racülü denir. Aşırı bir şekilde olduğu zaman ikşa'ara cildir racülü denir. Peki bunu niye getirdi? Mesele şu. Bu babın binası ne içindir? Lazımın mübalağası içindir. Aslında kaş'ara cildir racülü, ikşa'ara cildir racülü ikisi de lazım fiildir. Ama ikşa'arra'nın kaş'aradan ne farkı var? İkşa'arra daha mübalağalı. Bunu ifade etmek içindir.
Hmm.
Bu bab da burada bitmiştir. Rubai mezidler
Orada ne diyor hocam? Ve hamsetül mülha.
o ayrı şimdi. O orayı şey yapmayalım. O
Girmiyor.
Ha, o girmiyor oraya.
yok.
Mübalağada bitti bizim iş.
Bitti. Bizim iş bu burada bitti.
Hocam şimdi Rubai bitti mi artık mezitler, Rubailer?
Ha, yani bu ihmar ihmarra ihmarra vardı ya.
Rubai işi bitti mi yani?
Heh.
Hmm.
On gibi değil mi bu?
Aynı aynı.
Kaş ara.
Mesela mesela hamira neydi? Az bir şey kızardı.
Ha.
Yok.
İhmarra mübalağalı kızardı. İhmarra çok aşırı mübalağalı kızardı.
Çok
Kaş'ara tüyleri biraz diken diken oldu. İkşa'ara aşırı bir şekilde tüyleri diken diken oldu.
tamam. Eyvallah.
Tamam, var mı hocam soracağınız bir şey?
Yok hocam.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.